Bakın, ucuz kahramanlıklara gerek yok. Hepimiz bir damla sudan yaratılmışız. O kadar ucuza dünyaya gelmişiz ki anamız babamızdan zevk almazsa o zahmeti çekmez, biz de dünyaya gelmeyiz. Bu kadar da ucuza dünyaya gelmişiz ha. Bu gurur, bu kibir, bu benlik neye oğlum neye? Ucuz kahramanlıklara gerek yok. Herkes birbirini satıyor. Herkes birbirini yok ediyor. Halbuki Müslümanlar birbirlerine set olanlar, birbirlerini koruyanlar, Allah'ın emri bu. Tekrar söyleyeyim, devlet millet öyle bir vahşete imza atıyorsunuz ki, öyle bir vahşete imza atıyorsunuz, farkında değilsiniz ha. Suculuk buculuk adı altında o kadar vatan evladının katliamını yapacaksınız. Sonra onların anısına Türk bayraklarının yapımını, tasarımını devlet millet engelleyeceksiniz. Tarih boyunca böyle bir vahşete imza atılmadı ha. İnkar edemezsiniz oğlum. Alanya'da devletin birimlerini kullanan götü boklu Süleymancı cemaati bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verirken sizi üç kuruşa satın alıyor, satın. Beni satın alamıyorlar, alamıyorlar. Ama sizin gibi tenekeleri satın alıyor. Devlet millet öyle bir vahşete imza atıyorsunuz. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Siz kimin emanetindesiniz lan? Pis soytarlar. Cenab-ı Allah sonunda kellenizi gövdenizden ayıracak ha. Bizim dinimizde makam mevki yoktur. Ne cumhurbaşkanım ne milletvekilleri. Adam gibi yolumuzdan çekilin, bizden gasp ettiklerinizi örgüte nasıl destek veriyorsunuz örgütlere? Kendinizi sevdiklerinizi nasıl kurban olarak veriyorsunuz? Çarçakala bizi niye yıllarca kurban olarak verdiniz? Ayağınızı denk alın, ben bundan sonrasına dayanamıyorum. Ömür sermayem de bitti, yeter. Demek ki ne kadar değerli bir insanım ki otuz dört yıl boyunca değerimi muhafaza etmiyorum. Benim aile bireylerim bile ya. Ceylanların çocukları geldi, büyümüşler. Haydi karakola gidelim diyor. E diyor, bizim ailemiz bizi satarken karakoldakiler gelip bizdekilerden haraç alıyor, benden istifade ediyorlardı. iki bin dokuz. Emniyete gidek aynı. Lan nasıl oluyor? Geliyorlar beni öldürmeye kalkıyorlar. Yoldan geçen taş atmış diye örtbas ediyorlar. Ney vatansever biri. Tamam, ne halt yediyseniz yediniz. Pisliğiniz ortaya çıkarsa dünya aleme rezil rüsvan olacağız. Adam gibi benim zararımı verin. Ölmeden önce Allah rızası için bir şeyler yapalım. Gelen rahmetle pisliğiniz örtbas olsun, ettiklerini. Yoksa var ya Cenab-ı Allah ne dünya ne ahiret. otuz dört yıldır yazdığınız senaryolara kendiniz inanıyorsunuz. Hepiniz akıl hastasısınız ya. Buradasınız ha. Ben değerimi muhafaza ediyorum ama insanlık söz konusu olan ağır bir durumla yüz yüzeyiz. Siz kendinizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi kurban olarak vermişsiniz. Bütün insanlığı. Bugün Adana valisi bile Üç kuruşa ya doğuyu komple hangi örgüt bu kadar şey yapabilir? Şehitlerimizin ahından dolayı fay hatları yük yüklendiğini burada biliyor. iki bin yirmide geldim diyorum zalim binayı kontrol ediyorum. Ne oluyor Mustafa? Diyorum ya zalim Süleymancılar seti açtılar. Allah rızası için yapılan yeri dağıttılar. Dünya yük yüklenecek, korkunç felaketler olacak. Doğuda bir fay hattı kırılacak. Önce burada tedbir alacağım. Sonra Ege bölgesi, sonra Akdeniz, sonra İç Anadolu bölgesi, İstanbul. Bak Cenab-ı Allah'ın hak adaleti ne kadar güzel. Hepinizi çaldıklarınızda, çırptıklarınızda yedi kat yerin dibine katacak. Durdurun lan bu sistemi. Hayvan oğlu hayvanlar. Kalan söylenebilecek her şeyi söylemek zorundayım. Rahmet kesilince yeryüzündeki bütün dostlar düşman olur. Rahmet gelince de bütün düşmanlar dost olur. İnsansanız durdurun. Hayvansanız Cenab-ı Allah icabınıza baksın, kalan yeter ya. Nerede bir pislik çıksa bizde gör. Bizde hiçbir şey yok sanki her şey varmış gibi. Sizde her türlü pislik var sanki hiç yokmuş gibi. Hepiniz bir oluyorsunuz. Kendi pisliğinizde boğulup yok olmuşsunuz. Sanki hiçbir pisliğiniz yok. Yeter ya, insansanız insanlığın, insanlığın görevini yerine getir. Hayvansanız yolumuzdan çekilin ya. Ya kalan bunalıma girdim. Kaldım binada senaryo üstüne senaryo. Ya iyi, ha iyi. Ne? Süleymancılar orayı dağıtmış. Biz de buradaki elindeki malzemesini alak. Yemiyorum, içmiyorum, aç kalıyorum. Kıdım kıdım biriktirdiğim malzeme. O da Allah rızası için bu ülkeye ve bütün insanlığa bir şey olmasın diye bir kurban keseceğim sizin adın. Siz dünyayı bağışlasanız Allah kabul etmez. Çünkü kul hakkı var. iki bin dokuzda Ceylanlar P K K'nın daha kadrosu. Sırtımdan vurdura vurdu. Allah belayı verdi, bir fabrikaya koştu. Bir kurban keseceğim diyorum. Param yok. Para nedir? Allah rızası için bir şey yaparsın, o kurbana hak kazanırsın. E diyor biz telefon açak Bitlis'ten, Hizan'dan or, e, şey, tırlarla kamyon, e, şey, tırlarla kurban gelsin. E oğlum Allah kurbanınızı kabul ediyorsa yanımda ne işiniz var? Aynı. Bakın benim oradaki kirbit çöpü, kirbit çöpü son hakkımız, hazinemiz o aslında. Bütün Türk milletinin hazinesi adliyenin karşısında. Oranın kirbit çöpüne Recep Tayyip Erdoğan'ın servetini katın, o kirbit çöpü daha değerli gelir. Çünkü ben o kirbit çöpü kadar küçücük kıdım kıdım biriktirdiğim malzeme nefsimden fedakarlık yaptım. Siz hayvan gibi yer içip çalıp çırpmanın peşindeyken, zevki sefanızın peşindeyken yememden, içmemden, hatta arkadaş dedi ki dedi Mustafa abiye dedi bir buzdolabı lazım, şeker hastası dedi. Ama biz parayı verirsek dedi bu gider bir şeyler alır.
Biz ona bir buzdolabı alalım. Oraya katalım soğuk su içsin. Ne? Şehitlerimiz feryat ediyor. Allah rızası için bir şey yapalım. Onlara bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye çırpınırken hayvanoğlu hayvanlar, hepinize diyorum. Hak ettiğiniz için siz kendinize acımıyorsunuz, sevdiklerinize acımıyorsunuz, bütün insanlığa acımıyorsunuz. Siz insan mısınız? Hayvanlara bile hakaret edilecek bir durumdasınız ya. Devlet millet öyle bir vahşete imza atmışsınız. Haberiniz bile yok ya. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetinde. Pis soytarılar, siz kimin emanetindesiniz?